Bu nedenle biz üniversite gençlerine çok önem veriyoruz. Sizlerle beraber olmaktan da mutluyuz. Şimdi bu e, kulübümüze öncelikle çok teşekkür ediyorum. E, bizi davet etti. İ H H Genç'e çok teşekkür ediyorum. Genç İ H H'ya. İ H H'ya teşekkür etmiyorum. Kendi kendimize teşekkür etmiş oluruz. Sebahattin Zaim Üniversitesi'ne yine çok teşekkür ediyorum. İsrailler bizi yakaladığında, oradan başlayayım, bizleri hücrelere koydular. Bu arada ben dört ülkenin hapishanesinde kaldım bugüne kadar. Allah kimseyi hapishaneye koymasın. Allah kimseyi zalimin eline düşürmesin. Bakın şu anda Suriye zindanlarında Müslüman kadınlara yapılanların haddi hesabı yok. iki yüz elli bine yakın ne yazık ki Suriye'de hapishanede olan insanlar var. Doğu Türkistan'ı hiç anlatmayayım. Doğu Türkistan'da olanları eğer oturup şurada tek tek anlatsak gözyaşlarımız hiç dinmez. Gazze'ye gidip bir mitingde konuşma yapmam istendiğinde o araba konvoyu sırasında Gazze'li insanlara Doğu Türkistan'ı anlattım. Yeryüzünün her tarafında sadece Müslümanlar eziliyor. O İsrail zindanlarında yaşadıklarımı anlatmadan önce şimdi size bir tablo ortaya koyacağım. Niçin sadece Müslümanlar eziliyor? Bunu anlamanız için. Bakın yeryüzündeki bütün savaşları sayacağım. Afganistan'da Müslüman ölüyor, Amerika ve NATO öldürüyor. Çeçenistan'da Müslüman ölüyor, Rusya öldürüyor. Doğu Türkistan'da Müslüman ölüyor, Çin öldürüyor. Arakan'da Müslüman ölüyor, Burma öldürüyor. Patani'de Müslüman ölüyor, Tayland öldürüyor. Moro'da Müslüman ölüyor, Filipinler öldürüyor. Orta Afrika'da Müslümanları diri diri timsahlara atıyorlar. İlk defa Orta Afrika'ya gittiğimizde yardım çalışmaları yapıyoruz. Bir camiye gittik. Caminin içerisinde çok büyük, kötü bir koku. Tam yirmi üç tane Müslüman cesedi. İmam korkudan caminin bahçesine bile gömemiyordu.
Çeteler öldürüyor ve Fransa öldürüyor Orta Afrika'da. Mali'de Müslüman ölüyor. Kim öldürüyor? Fransa öldürüyor. Dünyada başka bir savaş var mı aklınıza gelen? Keşmir'de Müslüman ölüyor, Hindistan öldürüyor. Şimdi Ukrayna ile Rusya arasında bir savaş. Bu aslında bir savaş değil, bir dans. Ama dünyadaki bütün savaşlara baktığınız zaman ölenler sadece Müslümanlar, ne yazık ki öldürenler ise bakın Haçlı İttifakı, Siyonistler, Budistler, işbirlikçiler nerede? Suriye'de, Irak'ta, Yemen'de. Niçin Yemen'de, Suriye'de, Irak'ta bu savaşlar oluyor Müslümanlar arasında? Çünkü aklımızı kullanmıyoruz. Müslümanları birbirine düşürüyorlar, sömürüyorlar, öldürtüyorlar, sonra gelip topraklarımıza el koyuyorlar. İşte böyle bir dünyadayız. Bu dünyada Müslümanların akıllı olması lazım. İşte biz de bunun için araştırdık yeryüzünü ve şunu gördük ki yeryüzünde kim iktidar ve iktidarın niyeti nedir bunu anlamak istiyorsanız sadece bir noktaya bakacaksınız. Yeryüzünü kimin yönettiğini anlamak istiyorsanız ve yönetim tarzının ne olduğunu, hani bazen böyle mihenk taşları vardır. Bunu anlamak istiyorsanız Kudüs'e bakacaksınız. Kudüs kimin elindeyse yeryüzünü o zihniyet yönetiyor demektir. O zihniyetin inancı yeryüzünde ya adaletin varlığını gösterir ya da zulmün varlığını gösterir. Şu anda Kudüs Siyonizmin elinde. O nedenle Siyonizm şöyle düşünüyor. Ayetleri biraz önce hocam okudu. Aslında keşke tam tercümesini alabilseydik. Ama size şunu bildireyim. Siyonizm ayetleri ve hadisleri bizim bildiğimiz kadar biliyor. Hahamlar bunu çok iyi okudular. Ve İsrail'in yıkılmasına sebep olacak bir ümmet organizasyonundan korkuyorlar. Bunun için Müslümanların her yerde bölünmesi, savaşın bir parçası olması, güçlenmemesi gerekiyor. O nedenle Siyonistler yeryüzünün her tarafındaki Müslümanları Katliama tabi tutacak bütün bu zalim liderleri, ülkeleri harekete geçiriyorlar. Ve her tarafta bizi savaşın bir parçası yapıyorlar. O nedenle bizim Mavi Marmara gemisi sadece Gazze ambargosu için kalkmış bir gemi değildir. Buna dikkat edin. Mavi Marmara bu dünyayı Siyonizm belasından kurtarma gemisidir. Allah'ın izniyle. Çünkü bu Gazze'deki abluka kalksa yeterli mi olacak Siyonizm orada yaşadığı müddetçe? Kudüs Siyonistlerin elinde olduğunda Gazze'deki ambargo kalksa Doğu Türkistan kurtulacak mı? Arakan kurtulacak mı? Yemen kurtulacak mı? Afganistan kurtulacak mı? Bakın Batı bu Siyonistlerin nasıl bir mikrop olduğunu bildiği için Avrupa'dan onları kovdu, kendilerini özgürleştirdi. Batı'nın bugün Avrupa Birliği adı altında birleşmesinin sebebi Siyonistleri kendi içerisinden kovmasıdır. Siyonistleri kovdular çünkü bunlar her yerde fitne ve fesat çıkarırlar. Getirdiler, İslam dünyasının ortasına koydular. Ve kendi birliklerini oluşturdular. Şimdi İslam dünyasına bakın, hepimiz darmadağınız. Şimdi burada İslam dünyasının dört bir yanında gençler okuyacak. Bu gençlerle iyi diyalog kurun. Sizler çok önemli bir tarihi görev yapacaksınız. Burada tanıdığınız bu arkadaşlarınız Filistin'den, Somali'den, Afrika'nın çeşitli yerlerinden, bunlar yarınlarda sizin kendi aranızdaki diyalogları, Orta Asya'dan, Kazakistan, Kırgızistan, Türkmenistan, bunlar kendi aranızdaki diyalogları kuracağınız ve işte bu Siyonistlerin oyununa gelmemek için güç birliği yapacağınız arkadaşlardır. İşte Mavi Marmara'ya bunlar saldırdıktan sonra ki niçin saldırdığını size anlatayım. Çoğu kişinin bilmediği bir konu. Yıl bin dokuz yüz doksan yedi. Rahmetli Erbakan Hoca Başbakan, Refah Yol Hükümeti. Benim bir yakınım Serdar Denktaş'ın danışmanı, bir akrabam. Beni Kıbrıs'a çağırdı. Ve dedi ki, Serdar Bey mücadele ediyor ama gücü yetmiyor. Doğu Akdeniz'de doğal gaz bulundu. Bu doğal gazın haritalarını sana vereceğiz dediler. Bunu rahmetli hocaya yakın olduğumu bildikleri için bana verdiler. Bunu götür başbakana ver.
Türkiye'nin sadece Kuzey Kıbrıs üzerinden bu doğalgazı çıkarma hakkı var. Şu anda birileri Kuzey Kıbrıs'ta İsrail ve İngiltere ile bir anlaşma yapmaya çalışıyor. Türkiye'nin doğalgaz hakkını oraya verecek. O zaman Türkiye hiçbir zaman Doğu Akdeniz'de bir hak iddia edemeyecek. Ben hemen geldim doksan yedi yılı. Rahmetli Erbakan Hoca'ya bunu anlattım, başbakan. Hoca hemen bir heyet düzenledi, doğru Kıbrıs'a gönderdi. Kıbrıs'ta bu anlaşmayı bozdurdu. Ve ondan sonra da Milli Gazete ve Vakit Gazetesi'nde ilk defa Doğu Akdeniz'deki bu doğalgaz ve petrol rezervlerinin haritasını neşretti. İsrail o günden beri biliyor bunu bizim bozduğumuzu. Bakın böyle kindardır. Yıl iki bin on. Gazze ablukasına dikkat çekmek için Mavi Marmara toplam dokuz gemiyle Akdeniz'deyiz. Karasularına girmedik. İşgal ettikleri Filistin topraklarının karasularına girmedik. Açık denizdeyiz. Bizi vurması için akılsız olması lazım. Ama bizi vurdu. Nerede vurdu biliyor musunuz? Bize dedi ki doksan yedide bu anlaşmayı sen bozdurdun. Siz bozdurdunuz. Tam bizi nerede vurdu biliyor musunuz? Doğalgazın çıkada, çıkacağı koordinatlarda vurulduk biz. Bakın, bunun için yaptı. Çünkü İsrail şöyle düşünüyordu. O zaman size şimdi bir kitap ismi vereceğim. Teoman Dural Hoca'nın ismini duydunuz mu hiç? Gençler sizler duydunuz mu Teoman Dural'ı? Bunun çok güzel bir kitabı vardır. İngiliz Yahudi Medeniyeti. Bakın bu İngilizler her kavşakta karşınıza çıkarlar. İslam dünyasının her probleminde mutlaka elleri vardır. İngiliz Yahudi Medeniyeti kitabı çok önemlidir. Bunu yazın ve alın, okuyun. Bunlar şöyle düşünüyorlardı. Doğu Akdeniz'deki gazı alırsak Türkiye'nin elinden bu hakkı Kıbrıs üzerinden, o zaman Türkiye, İngiltere, İsrail ve Amerika stratejik ortak olacaktı. Stratejik ortak olurlarsa artık Türkiye asla yönünü Orta Doğu'ya dönemeyecekti. Yönünü Orta Asya'ya dönemeyecekti. Yönünü İslam dünyasına dönemeyecekti. İşte Mavi Marmara bu oyunu bozdu. Mavi Marmara ile birlikte bu stratejik ortaklık yok oldu. Kinleri işte bu yüzdendir. O nedenle İsrail Dışişleri Bakanı Lieberman aynen şu açıklamayı yaptı. İ H H bizim için büyük bir tehdittir. Neden bunu yaptı biliyor musunuz Lieberman? İşte şimdi geliyorum. Bizi tutukladılar ve cezaevine koydular, hücrelere koydular. Ben daha önce dört tane ülkenin cezaevinde kaldığım için hücrelerde nasıl davranılacağı konusunda tecrübe sahibiyim. Arkadaşlara dedik ki bunlar bizi hücrelere koyarlar. Sonra tek tek bazı arkadaşlarımız gelip çıkarır, işkenceye götürürler. O nedenle hepiniz birer kağıt bulun, şöyle küçük bir kağıt bulun. O kapıların, kapı dillerinin girdiği delikler var ya, kapattığınızda. Oraya bu kağıtları koyun. O zaman kapıyı çektiğinizde kapı kapanıyor ama kilitlenmiyor. Bütün arkadaşlar bunu böyle yaptı. Sonra hiç unutmuyorum, öğle namazı veya ikindi namazı vakti bir arkadaş, hücredeki bir arkadaşa dedik ki yüksek sesle ezan oku. Başladı ezan okumaya. Bütün İsrail gardiyanları, askerleri hepsi şok oldular. Bunlar ne yapıyorlar diye. Birdenbire hepimiz kapıları açtık. Kapılar açınca bunlar irkildi. Çünkü Mavi Marmara'da da bizde silah yoktu. Onlarda dünyanın en gelişmiş silahları vardı. Bunlar çok korkaktır gençler. Sakın bunlardan korkmayın. Bunlar o kadar korkaklar ki en gelişmiş, şimdi bakın şurada bir tane tabanca patlasa hepiniz kaçacak yer ararsınız. Helikopterden ateş ediyorlar. Uzun menzilli keskin nişancılar ateş ediyor. Zodyaklardan ateş ediliyor. Beş tane büyük savaş gemisi var, dördünü getirmişler. Denizaltısı var. On tane F on altı uçağı gökyüzünde geziyor. Kaç tane helikopter. Hepsiyle her taraftan ateş ediyorlardı bize. Bir tane arkadaşımız korkmadı. Bunların ellerinden silahları aldık. Ölsek de öldürmeyeceğiz dedik çünkü Filistin halkının haklılığını ortaya koymamız lazımdı. Ve gerçekten onları öldürme imkanımız vardı. En az yüz tanesini öldürebilirdik, silahlarını almıştık. Hiçbirini öldürmedik. Bütün arkadaşlar şehit olduğu halde silahları denize attılar. Çok zor bir nefistir. Mesela bir İsrail askerini ben aldım, silahını aldım. Tam helikopterden askerler iniyor. Atsam istediğimi vururum.
Ama dedim ki ben millete emir verdim, ölsek de öldürmeyeceğiz. Ve o silahı denize attım, onlardan aldığım silahı. Niye biliyor musunuz? İsrail'e daha büyük zarar vereceğiz çünkü. Bütün dünya bunların gerçek katliamcı olduğunu görecek. Bunlar, onlar farkında değildi. Hani çok zeki olarak gösteriyorlar ya kendilerine teknolojide, zekada. Vallahi bizim zekamız kadar zeki değillerdi. Biz öyle güzel teknikler üretmiştik ki basit imkanlarla, onlar zannettiler ki bütün canlı yayın bitti. Biz ikinciyi devreye koyduk. Eğer olmazsa üçüncüyü de koyardık. Bütün katliamlarını dünya gördü. Ve bunların bin dokuz yüz elliden beri Hollywood'da yapmış olduğu milyarlarca dolar harcadığı filmler ve propagandaların hepsi bitti. Bunların gerçek yüzü ortaya çıktı. Ama bir şeye çok üzülüyorum, onu söyleyeyim. Bazı televizyon kanallarına dikkat edin. Ve bu filmleri veren televizyon kanallarının İsrail'le ne kadar da yakın olduğunu siz iz takibi yapın. Bakın Mavi Marmara'dan sonra bazı televizyon kanalları Siyonistleri masum göstermek için onların çektiği filmleri çok koyuyorlar. Devamlı izletiyorlar. Hep böyle bir Yahudi çocuğa zulmediliyor. Ya hangi Yahudi çocuğa zulmedildi? Filistinli çocuklar öldürüldü. Filistinli kızlar öldürüldü. Filistinli kadınlar öldürüldü. Bunları hiç göstermiyorlar. Hep Yahudilerin o propaganda filmlerini hep ortaya koyuyorlar. İşte onlar o Mavi Marmara'da silahsız insanların nasıl silahları aldığını gördükleri için hepimiz ezan okuyup kapıları açıp dışarı çıktığımızda baktık ki gardiyanlardan bir tanesinde bile silah yok. Korkudan bunlar yine silahları alır diye bütün gardiyanlar silahsız gelmiş. Hiçbir şey yapamadılar. İndik. Büyük bir böyle avlu var. Orada namaza durduk. Normalde ben namaz kıldırmam. Orada namaz kıldırdım. Sonra oturduk, sohbet ettik. Filistinlilerin yaşadığı her şeyin prototipini, küçük bir örneğini biz yaşadık. Hem Mavi Marmara'da Allah sekiz yüz kişiye yaşattı bunu. Dünyanın her tarafına yayıldık. Hem de şeyde, cezaevinde. Oturduk sohbet ediyoruz. Biraz sonra baktım Mossadlı gençler hepsi böyle sporcu. Etrafımızı sardılar avluda ve hepsi gözüme bakarak Bülent, Bülent, Bülent telaffuz etmeye başladılar. Ben anladım ki bunlar beni burada bırakmayacak.
Kendi kendime hesap yaptım. Dedim ki bir, hafızlığımı yaparım beş yılda. İki, ben hafızlığı yaparken bunlar yavaş yavaş ya işkenceyle ya da zehir vererek beni şehit ederler. Allah'a şükürler olsun. Fakat Türkiye'deki durumdan da haberdar değiliz. Dünyadaki durumdan haberdar değiliz. Meğer bütün dünya ayağa kalkmış. Şimdi mesela daha sonra Afrika'ya gidiyoruz. Afrika'nın en ücra köşesinde insanlar Mavi Marmara'yı biliyorlar. Mavi Marmara sadece Gazze'ye gitmemiş. Dünyadaki bütün ezilenlerin limanlarına gitmiş. Sonra öğrendik o Mossad gençleri niçin böyle ürkmüşler, sebebini öğrendik. Meğerse, şimdi bakın size bir makalenin tarihini veriyorum. bir Haziran iki bin on Haber yedide Mehmet Ali Bulut'un yazdığı bir makale var. Okudunuz mu? Okuyanınız var mı? Hiç mi yok okuyanınız? Bir kişi mi?